Ay Rexx bir dünya markası. Bekleyin, sabret. Oğlum bu ne? Bu nedir ya? Yani size gösteremediğim için çok üzgünüm bak, çok üzgünüm. Böyle ışık taktık şöyle.
Çok şanslı hissediyorum kendimi şu anda.
Otoban karıştı yani, öyle söyleyeyim. Bence sürtmeyecek ya.
Arabayı stop ettin mi?
Enes gel buraya.
Değil abi.
Herkese merhaba, ben Kosif. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz bakalım? Umarım iyisinizdir. Artık finale doğru yaklaşıyoruz. Neyde yaklaşıyoruz? Tabii ki de Rexx'in dönüşümünde yaklaşıyoruz arkadaşlar. Bugün Sabahattin Usta beni aradı. Dedi ki Cihan'cığım gel, koltukların hazır. Biz bugünün videosundan dolayı, biraz da böyle yoğunluğumuzdan dolayı arkadaşlar biraz geç kaldık ama bizler için bir tane koltuğu takmayacaklarını söylediler. Yani koltuklarımız, kılıflarımız hazırmış. Bayılacaksınız, bayılacağım ama sizler tabii ki de bunun siyah beyaz diyeceksiniz kardeşim. Siyah beyaz yani. Finale kadar renk yok arkadaşlar. O yüzden de bazılarınız yorumlara yazmış. Abi bazı yerlerde siyah beyaz var galiba, hata var demiş. Hata değil arkadaşlar. Kosif abiniz bilerek yapıyor. Sizlere o sürprizi hazırlıyor. Son videoyu hazırlıyor arkadaşlar. Rahat olun. Bizde her şey kontrol altında yani. Arada da böyle bazen renkler kaçıyor, bir şeyler kaçıyor falan filan. Yine orada da Kosif abiniz aklınıza gelsin. Yine sürprizlerle doluyuz. Hiç merak etmeyin. Gidelim, orada detayları daha konuşacağız arkadaşlar. Bu arada ne yapacağız diye soracaksınız. Onu da söyleyeyim. Gideceğiz. Koltuklar döşenecek. E, aracımızı alacağız. Yani Rexx'i alacağız oradan ve tekrardan Aksoy Tuning'e, yani toplama bölümüne gideceğiz. Orada da kaplama başlayacak ama bu videoda muhtemelen kaplama olmaz diye düşünüyorum arkadaşlar. Ama koltukları en az benim kadar merak ediyorsunuz. Siyah beyaz da olsa görmelisiniz. Ben de görmeliyim. Şu an çok heyecanlıyım. Deliriyorum, kafayı yiyorum. Şu an çok merak ediyorum. Nasıl bir şey olacak acaba ya? Aa, gidiyoruz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, geldik. Bakalım nasıl bir e, Rexx'le karşılaşacağız. Birazdan siyah beyaz döneceğiz arada. Arada döneceğiz gençler. Kapatmayın mı? Siyah beyaz da izlenir. Niye izlenmeyecek video? Yani siyah beyaz da çok tatlı. İşin mantalitesini bilirseniz belki oradan yine bakın diyorum. Yine bir şeyler yakalayabilirsiniz ama bugüne kadar yakaladıklarınız bilmiyorum artık abi. Finalde göreceğiz. Doğru mu yanlış mı? Sürprizlerle doluyuz. Hadi bakalım iniyoruz. Bu arada ben şu an gerçek bir heyecan yaşıyorum. Bakalım nasıl bir şey. Enes daha oğlum ben gördüğüm kadarıyla çok bir şey yapmamışlar ha. Bu arada hemen bir şey söyleyeyim. Arabanın aynasının sarı olduğunu bak buradan da görünüyor. Görmüşler. Yazmış ki abi ayna sarı ben gördüm. Oğlum biz aynayı zaten kaplamasını sökmedik ki daha. Kaplama, yeni kaplama yapılacağız ama sökülecek onlar. Bir tek aynalar kalmış. Selamun aleyküm. Abi ne haber?
İyiyiz Allah'a şükür. Siz nasılsınız?
İyi bizden de abi.
Buyurun, hoş geldiniz.
İyi daha bir şey yapmamışsınız ya.
Nasıl yapmamışsınız?
Aa dur. Bu acayipti gördüğüm şey. Çok kötü, çok fenaydı. Çok fenaydı Enes. Ama koltuklar daha gelmemiş abi. Au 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 Enes. E gel de rengi vermeyeceğiz zaten kral. Gel. Gel siyah beyaza düş Enes'ciğim. Abi buralar abi direksiyon gelsene öteki tarafa gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Ay direksiyona bak. Oğlum çok sade, çok güzel olmuş. Abi nasıl gösterdi şu an kendini değil mi Enes? Enes bak yumuşak yapmışlar abi. Ellerinize sağlık be. El freni. Detayları görüyor musun Enes? Hangi renk detaylar? Yok. <laughs> Sen bak. Abi kolay gelsin. Enes şuna bak Enes. iki bin yirmi üç model.
Çok karizma olmuş ya.
Oğlum daha bak koltuklar gelsin o zaman göreceksin. Şu an hiçbir şey görünmüyor. Ustam nasılsınız?
Sağ ol, teşekkürler. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
İyi bizden de abi. Galiba direksiyon toplamışsın.
Direksiyonu taktık. Şu anda e, airbag'in göbeğini takacağız.
Tamam abi. Sabahattin abi burada mı?
İçeride.
Gel. Enes kardeşim gel. Ay oğlum o neydi lan? O neydi oğlum? Gördün mü bilmiyorum Enes. Çok fena. Çok fena.
Daha görmedim abi.
Ben gördüm. Gördüm ben gördüm. Abi ne haber?
Senden ne haber?
İyi benden de arkadaşlar, şu güzelliğe bakar mısınız? Tabii siyah beyaz görüyorsunuz siz ama abi inanılmaz olmuş. Abi çok güzel olmuş ya. Ellerine sağlık ya. Hilaket olmuş ya.
Vallahi Cihan bir şey söyleyeyim mi? Normalde buraya dikiş atmıyorduk.
Evet.
Arkada da dikiş olsun diye yanlarına fermuar yaptık ki dikebilelim. Bak yanları da sana söylemedim, alkantara yaptım.
Ay abi ne yapıyorsun be abi? Çok güzel olmuş ya.
Ben çok beğendim.
Abi çok güzel olmuş ya. Nasıl arkadaşlar? Oğlum Enes. Oğlum Enes'ciğim. Arkadaşlar çok güzel olmuş ya. Bayıldım şu an ya. Vallahi bayıldım. Vallahi billahi bayıldım be. Şu yazıya bakar mısın abi? Rexx. Bir dünya markası. Abi bizim arka koltuklar kayıp. <laughs> Aa ne kaybı burada. Burada kardeşim abimiz yapıyor. Herkes gençler. Ya şu bile abi şu bile. Yani şunu hayatımda hiç kullanmadım ama kullanacağım bundan sonra. Abi bayıldım şu an ya. Bak yanları da alkantara yapmış. Allah'ım ya Allah'ım çok güzel olmuş. Ustam ellerinize sağlık. Kolay gelsin. Bak bu da oturmalıkları. Burası da kaplanıyor, yerleştiriliyor şu anda. Bittikten sonra da koltukları daha iyi yetiştik ha Enes. Bildiğin yetiştik ya şu an. Bildiğin yetiştik kardeşim. Çok mutluyum. Oğlum çok güzel lan. Şimdi bunları birlikte hep birlikte monte edeceğiz. İstersen gel ustalarımıza bakalım ne yapıyorlar. En son abi abi adamsın be. Vallahi çok güzel olmuş be.
Kapıdaki ayrıntıyı gördün mü ama?
Kapıda kapıda. Şunu mu diyorsun? Abi müthiş olmuş. Yani özellikle biliyorsun son videoyu izledin değil mi? Siyah beyaz biz renk vermiyoruz.
Ha, anladım.
Şu rengin şurada detay olarak işlenmiş olması mükemmel ya. Bu arada içini temizlemişsin, Allah razı olsun. Çok pis getirmiştik abi.
Melek Hanım temizledi. Ona teşekkür ederim.
Harbi mi?
Vallahi.
Çok sağ olsun. Ellerine sağlık. Enes gel, direksiyonumuzu koymuşlar. Gel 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 gel. Gel kardeşim.
Abi şunun güzelliğine bakar mısın? Akıyor ya. Yemin ediyorum araba iki bin yirmi dört. Bak şimdi alkantareler de çıktı ortaya, görüyor musun? Onları yapınca bak oralar. Abi bir şey söyleyeceğim. Aa bir dakika Sabahattin Usta. Oğlum, oğlum oralar. Bir dakika Sabahattin Usta nerede? İçeride. Sabahattin Usta sen dirsekleri de alkantara yapmışsın. Dirsekleri şeyleri.
Evet, önleri yaptık. On yoktu, ona bugün karar verdik biliyor musun?
Onlar yoktu. Boyalıydı onlar. Vallahi mi?
Valla daha sıcak olsun diye.
Ya var ya, helal olsun sana be.
Onlar normalde boyalıydı.
Bak beni aradı dedi ki, ne dedi biliyor musun? Cihan'cığım dedi. Bana dedi izin ver. Ben geçen hafta içi biraz sıkıştırdım.
Evet.
Dedi ki izin ver. Gerçekten çok özeniyorum arabana, çok güzel olacak dedi. Abi çok sağ ol be.
Gerçekten içimiz rahat etmedi, boyu şey boyadan kaplamaya çevirdik ki önle aynı takım olsun diye.
Bak değil mi? Şurayı boyamışlardı arkadaşlar, hatırlıyor musunuz? Dur öteki taraftan gösterelim. Bak şurayı boyamışlardı arkadaşlar. Geçen şeyden biliyorsunuz. Şurayı boyamışlardı. Siyah yapmışlardı hatta. Tavanla uysun diye. Bakın burayı da alkantara yapmışlar. Üstte birleştirmişler. Enes oğlum fişek bir şey olmuş bu ya. Allah'ım şunlar falan ne kadar uyumlu oldu ya. Wow ya. Harbi wow be. Abi ellerinize sağlık ya. Bitince çok acayip yani, bilmiyorum. Şunu bir yaptırmam lazım benim. Şu bu yakışmaz şöyle oynaması artık bu saatten sonra.
Doku.
Doku manyak abi. Yumuşak işte bak. Süper süper yani.
Yorgun musun sen?
Abi ben yorgunum, diyetteyim. Aç geziyoruz. Ya bakın, bakın vitesi görüyor musunuz arkadaşlar? Vitesin detayları, dikişleri, el freninin de dikişleri aynı şekilde yapılmış. Derisi yeni. Yine burası. İnanılmaz.
Bunu şimdi tek başıma koymam lazım.
Öyle mi? Tamam. Tek başına alması gerekiyormuş. Daha var ya, yerleştirdiği gibi işin rengi değişecek bak. Ya duruş değişecek böyle arabanın. Abiler usta bu arada. Ay oğlum duruşa bak. Oğlum, oğlum. Tabii siz biraz siyah beyaz görüyorsunuz gençler yani o kadar olacak. O kadar olacak. Bekleyin, sabret. Ama zaten şöyle söyleyeyim, bitmiş halinde gördüğünüzde zaten siyah beyaz da görseniz şey jilet gibi olacak yani. Her şey jilet gibi olacak. İçeride diğer usta gel bak Enes. Arka koltukları galiba yerleştiriyor. Bu arada bir tanesi bitmiş. Ustamız oturak bölümünü yapıyor. Ustam nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz deyiz, sağ olun. Bak bu fermuarlar falan hep onların. Onlara ait. Aa ben bir fermuar getirip o kitapçıyı fermuarlayacaktım ya burada. Bak onu da unuttuk. Ama şey burada. Fermuar vardır gerçi burada ya. Gel bakalım Enes, onu bir bulalım. Biz normalde fermuarımızı alıp gelecektik. Bagajda galiba o ya. Burada abi. Bunu arkadaşlar, değerlimiz bu. Buna şuradan fermuar yapıp böyle bir kitaplık gibi bir şey yapacağız.
Aslında nakış çıkmanın üstüne direkt.
Aynen. Aa, o ölse felaket olur da bu plansız olduğu için zaten bak plansız olduğu için ben yaptım. Böyle bazı yerleri de şey. Sabahattin Usta'ya soralım. Sabahattin Usta. Biz normalde planlı gelip e, bugün buraya şey e, şey getirecektik. Fermuar getirecektik. Bizde yok yani yanımızda. Size var mı bilmiyorum. Dedik ki şöyle bir üç köşe bir fermuar yapalım da biz bunun içine ruhsatı musatı bir şeyleri koyarız. Özel bir kitapçı olur.
Yok bu şey e, Geçen sefer şaka yolu takıldın sen bunda çanta olur falan diye ama yok yok bu şeye dayanmaz.
Yok abi ben ciddiydim, ben şaka yapmadım. Olsun be abi, içine koyarım, kenara koyarım yani, ne olacak? Çok hoş yani, bilmiyorum, çok hoşuma gidiyor.
<laughs> Gel bir deneyelim yukarıda, evet.
Yapmazlar mı? Var mıdır size falan? Harbi mi? Tutturdu Sabahattin Usta, içine alkantara yapalım diyor. Kaliteli olsun, yaptık madem bir şey benzesin diyor. Aslında onlar yapmadı hani şimdi diyebilirsin hani burada, burada yamuk yumuk, bunu ben diktim arkadaşlar biliyorsunuz. Yamuk yumuk yerleri var. Ama güzel yani, bilmiyorum, hoşuma gidiyor. Geliyorum Enes. Çantamız yapılıyor. Enes ne durumda? Oğlum bu ne lan? Oğlum bu ne? Bu ne abi? Rexx mi bu diye de soramıyorum çünkü üzerinde Rexx yazıyor. Of Enes. Kardeşim koltuğu akıyor. Akıyor maşallah. Akıyor koltuk. Biz geldik abi. <laughs> Ustamız defterimizi dikiyor. Çantamızı. Rexx çantası. Arkadaşlar beni Instagram'da takip eden yüz kişiye bu çantadan hediye ediyorum. Sabahattin abiye çıktı. <laughs> Yok öyle bir şey bu arada. Ama takip edin siz yine de. Belki bir gün yaparız arkadaşlar. Belli mi olur? Sabahattin Usta der ki ben bundan sana yüz tane yapıyorum birader. Gel takipçilerine verelim der. Belli mi olur? Bir bakarsın hediye gelmiş.
Abi koltukları da yaptılar.
Müthiş oldu ya. Vallahi mi? Dur geliyoruz da şu çok güzel oldu ya. Bildiğin çanta ya.
Hakikaten
Arkadaşlar bu arada hemen bak Sabahattin abi de yanında hemen yorumlara yazıyorsunuz. Böyle bu tarz etkinlikler yirmi otuz tane belki on tane yüz tane değil de hani hediye olarak belki Cico'ya geleceğiz ya da hani bir şeyler ister misin? Bak bunu mesela bunun bir ufağını yaptığını düşün şöyle. Kalemlik mesela genç öğrenciler var aramızda. Kalemlik abi. Müthiş değil mi? yirmi tane hediye ettik mesela on tane hediye edeceğiz bir dahakinde. Müthiş olur.
Hadi bakalım ben yaparım söz.
Cico'da konuşuruz abi. Cico'da konuşuruz bu. <laughs> Sabahattin abi diyor ki ulan adam diyor işi bitirdik hala bir şeyler çıkartıyor diyor. <laughs> Ustam kolay gelsin. Çok teşekkür ederim. Harika oldu ya. Arkadaşlar bakın fermuarı şöyle. Dur dışarıda açayım dur. Fermuar da kalite yalnız ha. Akıyor abi. Bak. Mis gibi abi. on numara. on numara. Ne diyorsun ya? Gel.
Abi bu ne ya? Ellerinize sağlık be. Enes bana bir söyle kardeşim, bu ne ya? Bu ne? Efsane, bak şu uyumu görüyor musunuz arkadaşlar? Çantayla uyumu. Ya mesela beni, ben işte o kadar böyle çocuk ruhluyum ki biraz da. Yani şu şu ufacık şey beni bazen şunlardan daha fazla mutlu edebiliyor, motive edebiliyor. Bayıldım ya. Müthiş olmuş. Ustalarımızın ellerine sağlık ya. Bu nedir abi? Bu nedir ya? Muazzam ya. Yani spora giderken bile kullanabilirim ben bunu abi. Spor eşyalarım benim çantamdan daha büyük, spor çantamdan. Gerçekten müthiş olmuş. Yani yani size gösteremediğim için çok üzgünüm. Bak inanın canı gönülden söylüyorum bunu size. Çok üzgünüm. Çok üzgünüm ama sabredeceğiz. Şurada kaldı bir iki haftamız. Sabredin abi. Şurada bir iki haftamız kaldı. Ee, bu haliyle de bir görün. Ee, daha güzel tadını doydura doydura böyle tadını ala ala son video böyle patlayalım abi son videoda. Yani o kadar böyle ben de öyle olacağım çünkü. Şimdi bitti galiba. Birazdan son rötuşlar yapılacak. Ondan sonra doğru Aksoy Tuning'e gidiyoruz arkadaşlar. Arabayı götüreceğiz. Belki de bu akşam kaplamaya başlarız. Belli olmaz. Bir anda başlayabiliriz bu arada. Orada göreceğiz. Evet arkadaşlar biz artık gidiyoruz. Abi Sabahattin abi ellerine sağlık. Keşke bu kadar uzakta olmasaydın da sık sık yanına gelip şey istedik. Seninle sohbet istedik.
Her zaman beklerim. Her zaman bakalım. İyi günlerde keyifle kalın.
İnşallah abi. Zaten Cico için geleceğiz arkadaşlar yakın zamanda. Ee, o zaman belki başka bir sürpriz de sizler için yaparız. Abi biz geçiyoruz o zaman.
Tamam, hadi hayırlı, hayırlı kolay gelsin.
Yolumuz uzun. Sağ ol abi, teşekkür ederiz. Yolumuz uzun arkadaşlar. O yüzden de farlarımız yok. Hava biraz kararmaya başladı. Öne ışık taktık şöyle camın oraya. Yolumuzu aydınlatsın diye. Enes ben geçiyorum o zaman kardeşim. Şuraya doğru çıkıyorum. Abi ben kaçıyorum. Evet. Arkadaşlar Rexx'i de özledim be. Bak çantam bak. Artık spora bununla gidiyorum kardeşim. Rexx koltuklarım. Rexx yani Rexx oldu. Artık araba Rexx kardeşim. Kardeşim kemerimi taktım.
İlk binişin abi.
Vallahi çok heyecanlıyım şu anda ya. Şu heyecanlı çok. Oğlum şu bile ya. Ağır, yani bir bakıma girmiş gibi yemin ediyorum. Şu değişmiş. Bakıma girmiş gibi olmuş ya. Ben gidiyorum.
Görüşürüz abi.
Görüşürüz. Ama dışarıdan çekerken hiç öyle durmayacak. <laughs> Hiç güzel durmayacak ama olsun. Arkadaşlar bu arada siyah beyaz verdiğim için çok özür diliyorum ama bir şey söyleyeceğim. İnanılmaz. Yani resmen şu an yeni bir arabaya binmiş gibiyim. İçeride yeni kokusu var zaten. Arkadaki koltuklar, ön koltuklar. Yani direksiyon kılıfı yenilendi. Her şey yenilendi. Muazzam. Mest oluyorum şu anda. Şu arkadaki yazı, Rex yazısı falan. İnanılmaz, şöyle göstereyim. Şu an çok konforlu geliyor. Yeni bir araba almış gibi hissediyorum kendimi. Çok lüks geliyor bana. Müthiş yani. Çok çok hoşuma gidiyor şu an sürmek. Çok şanslı hissediyorum kendimi şu anda Aksoy Tuning'e kadar.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere videoda arabada tektim. Enes arkada yüz altıdaydı biliyorsunuz. Ama artık Enes yanımda. Öyle mi Enes?
Öyle abi.
Neden yanında? Yayın, yanımda. Bu arada e, biz oradan çıktığımız saat altı falandı. Şu an sekiz. E, yaklaşık iki buçuk üç saattir otobanın ortasında kaldık. Onun videosu da bir sonraki video gününde, yani salı günü sizlerle olacak arkadaşlar. Neler yaşadığımızı şu an anlatmıyorum. Sürpriz olsun. Yani Instagram'da paylaştım gerçi birkaç kere ama şu an Aksoy Tuning'e gidiyoruz. Daha önce gidebiliyoruz. Bir saat yol geldik. iki saat kaldık. üç saat sonra. Öyle. Yani bayağı korkular yaşadık. Özellikle Enes'e karşı çok endişe duydum. Otoban karıştı yani, öyle söyleyeyim. Bir anda indik falan otobandan.
Arabayı stop ettin mi?
Enes gel buraya.
Değil abi.
Otobanın ortasında mahsur kaldı. Salı günü sizlerle olacak. Bir anda girdik kaydı orada da. Her şeyi çekiyoruz anasını satayım. Hayatımız film, yemin ediyorum film ya. Öyle. Şimdi Aksoy Tuning'e gidiyoruz arkadaşlar. Öptüm sizi. Arkadaşlar şimdi Aksoy Tuning'i aradım. Kapatmışlar dükkanı. Yetişemedik anlayacağınız kadarıyla. Ee, ben haliyle arabayı oraya da bırakamadım. Şu anda arabayı alıp evime getirdim. Ee, birazdan eve geleceğiz. Eve bırakacağız. Otoparka çekeceğiz artık. Evet arkadaşlar gidiyorum ama bence sürtmeyecek ya. Ben buraya girebileceğimizi düşünüyorum. Bir bakayım şu haline. Sürtüyor mu Enes? Harbi mi diyorsun? Bakayım. Oo oğlum biz buraya çok rahat girdik. Demirli haliyle de gireriz. Ama ve lakin diğer taraf oraya da girersek süper olmaz mı ya? Vallahi süper olur. Çok korkuyorum. Bana da öyle geliyor. Girmez gibi. Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra Rexx tekrardan kendi yerinde, yuvasında. Ama tabii bu Rexx bizim Rexx'imiz değil arkadaşlar. Şu an için henüz değil. Ee, iki buçuk üç saate yakın otobanın ortasında kaldık zaten Enes'le birlikte. Sonrasında Aksoy kapandı. Biz dolayısıyla arabayı buraya getirmek zorunda kaldık şu anda. Artık beni arayacaklar, diyecekler ki abi gel kaplama yapıyoruz diyecekler. Ben de hemen götüreceğim arkadaşlar Rexx'i oraya tekrardan Aksoy Tuning'e. Öyle yani arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir, koltuklarımızı beğenmişsinizdir. Gerçekten harikulade oldu. Ben o kadar yoruldum ki şu an tadını bile yaşayamadık koltukların gerçekten. Öyle yani. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize iyi bakın ve gülmeyi unutmayın. Bye bye. Pa! Pa!